Yani normal orman değil o da.
Hisli olmayı ben de çok isterdim.
İlla ki vardır o sende. Sen zaten
Böyle espresso martini. Sadece sanırım böyle shakeleyip köpürtüp koyabilirsin. Ama şişeleri çok havalı.
Uzo.
Martini Bianco
Bu şişeler ne? Çok güzel.
Cherry Wine.
Havaalanında da vardı. Havaalanında kaç paraydı?
Açai vodka.
Beril.
Ice lemon.
Sadece kutularını da alabilirim.
Ne güzel lan bilmiyorum.
Ama Metin dayının getirdiklerine benziyor.
Toplu bayağı. Bunda ne getir?
Ha şundan getirdi işte. O gün şat atıyorlardı ya anneannemler.
Ben yokum.
Ha doğru. Şimdi evdeyiz. Çok güzel bir restoranta gittik. Çok çekemedim. Çok kalabalıktı gerçekten ama ilk defa Çin restorantına gittim ve e, böyle bir mantıkta olan restorana ilk defa gittim. Yani böyle otel gibi açık büfeydi. Pişirtilecek şeyleri seçiyorsunuz önce. Sonra başka tabaklar yapıyorsunuz falan. Tatlısı, meyvesi, mezesi, ara sıcağı, bilmem nesi her şey vardı gerçekten. Çok güzeldi. Bayıldım. <laughs> İlk defa geyik eti yedim. Çok sertti. Yani çok sevdim diyemem. <clears throat> Ama yedim, denemiş oldum, tecrübe oldu. Biraz aldıklarımı mı göstersem? Çok mantıklı şeyler almadım açıkçası. Gerçekten. Ve çok anı topladım. Mesela bu Çin restoranından bir tane şey aldım. Fazladan. Ondan sonra nerede ya?
Bu <laughs> Kinder kurabiyeden aldım hostelde. Böyle tereyağlı tereyağlıydı. Bir tane parfüm. Aşırı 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 temiz kokan bir parfüm. Bunu aslında hava ay havaalanından aldım. Ups. Ve kırk euroydu. yüz milim. kırk euro. Şöyle iki tane sticker aldım. Bunlar birer euro. Sonra şu allık. Bunun aynısı bende var. Ve arada videolarımda gösteriyordum. Bu benim hayatımda kullandığım en iyi allık. En krem krem. En böyle şey cildi kurutmayan inanılmaz güzel bir allık. Son olarak da kendime bunu aldım. Çünkü Türkiye'dekinin yani tam yarı fiyatı değil ama neredeyse yarı fiyatınaydı. on iki euro. Bu kadar. Umarım daha güzel şeyler alabilirim tatil bitmeden. Yarın e, Köln'e gideceğiz yüksek ihtimal katedrali görmeye. Onun için o kadar heyecanlıyım ki. Yapımı altı yüz küsür sene, altı yüz yirmi yedi sene mi öyle bir şey. yüz elli yedi metre. Yani e, videolarda, fotoğraflarda gerçekten A I gibi duruyor. Ve o yüzden çok heyecanlıyım onu görmek için. Hani büyüleneceğim yüksek ihtimalle o binayı gördüğümde. İçine de gireceğiz. Yine çekiyor olurum. Çok telefonu elime almak istemiyorum. Hani şarjı bitmesin <laughs> falan diye. Ama yine de çekeceğim bir şeyler.
Çıkarma diyor orası, Icardi yaptı. Yoksa yukarıdaki yapmıyor. Asla yapmaz.
Mecbur kalınca ne yapsın çocuk?
Orası Türkiye'de diyor, öyle girmem rahat işte. Çok iyi olur ya.
Buraya bıraktım burayı.
Yere. İnsanlar şey yapmak istiyor. Şuraya gireyim ben de. Was Montag, Freitag, Samstag, Sonntag, yok, burası değil mi?
Ya bu öne gitmesi lazım. Bir sürü yeri var.
İşte bu arkadaki de öyle.
Evet.
Tam sürekli burada. Bunu göreceğiz sana. Bakayım bunlar var mı?
O kadar güzel ki. Ben Venlo'ya taşınıyorum. Venlo.
Burada var. Var değil mi onda da?
Ne o? O süre koymuş hala. Saat seninkinden herhalde.
Saat diyemez işte burası.
Hava çok güzel. Almanya'da böyle değildi. Halbuki yani şehir değiştirmiş gibi bir yoldu. Çok az. Bir saatlik geldik sadece. Ama burası bir sıcak ve daha böyle sosyal Almanya'ya göre. Almanya'da sadece ev, market falan filan vardı. Burası böyle daha dolu dolu.
Yok, yetmiş metre. Ha yok, ileriden sağ daha yetmiş metremiz varmış.
Temiz miydi tuvalet? Aa. Aa, biz niye bilmiyoruz?
Rengi çok koyu.
Ay yamuk yamuk duruyor.
Bence şey sosu dökmüşler ona. Farklı bir sos, barbekü sosu gibi bir şey dökülmüş.
Ama tadı ketçap.
Ketçap gibi mi?
Barbekü sevmem.
Hmm.
Tadı ketçap yani.
Barbekü sos bu. Bu barbekü. Ben sevmediğim için anladım şu an. Ama güzel.
Güzel.
Yok, normal kahve içeceğim.
Bak üstünde güzel oldu.
Evet, ben de Yani.
Meistens
Hmm. Çok güzelmiş.
Hı?
Yumuşacık.
Güzel olur bunlar.
Hı.
Bundan da bakabilirsin tadına. Eriklinin. Çarmıha gelmişler İsa'ya. Burada birkaç tane şey var.
Şimdi dilek dileyeceğim ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. İçimden geldiği şekilde yapacağım. Sıcak. Kimse beni çekmediği için ben kendi kendimi çekiyorum.
Al bir tane yak.
Yakacak mıyım, söndüreceğim?
Söndürmüşüm bak, herkes yakıp bırakmış.
Yani yakacağım ve koyacağım.
Ben söndürdüm. He, tamam.
Sen de yapabilirsin.
Öğrendik arkadaşlar.
Böyle bayağı şey yap. Tabii ne?
Bunu yakmam gerekiyormuş. Söndürmeyeceğim, yakacağım. Bununla tekrar aynı dileği dileyim. Ama bunun şeyi arkadaşlar yapamıyorum. <laughs>
Boş. Gidebilirsiniz.
Ha, okey.
Only a few of them.
Okay.
Heel erg arm. Straatarm, vandaar dat ze geen straten konden maken. En uh, ook geen uh, paard en wagen konden kopen. Net zoals in uh, grote delen van Nederland.
Gel şunları çekelim.
Transporteren met boot was uh, vrij uh, goedkoop en uh, naast de deur uh, voor de afsluitdijk. Punters worden voorgeduwd met zo'n grote stok, een puntenboom.
Saat kaç? Üç mü? Üç mü? Üç buçuk. Üç buçuk mu? Yarısının yarısına, aynen. Gayet Tavus kuşu da vardı. Ama onu şey yaptılar, götürdüler.
Zannetmiyorum yaparız.
Murat'ın oradayım dedi. Hı. Buradan da çıkıyor.
Bak dışarıdakiler resim çekiyor.
Ha.
Almışlar elini.
Tamam. Tamam.
Ayşe bunları çok
Evet.